Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de en yeni, yani yeni bu kanalı çekiyorum. Yeni oyuncuyum ben.
Çantaya bakacağız.
Aynen. Evet, çantaya bakacağız.
Kullanıcı adına bakalım.
Bekleyin.
Şu an benim VIP serverımda. Onun VIP serverı yok. Robux'la alamıyor maalesef. Robux da alamıyor. Ben ona benim VIP serverım var ve ikimiz arkadaş ekli olduğumuz için o benim VIP serverıma girdi. Ve kullanıcı adı bu.
Aynen arkadaşlar.
Ona arkadaş ekleyin ve ona pet verin lütfen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kullanıcı adım bu. Lütfen beni arkadaş ekleyin. Ve şimdi çantamı gösteriyorum.
Arkadaşlar ona pet verin. Arkadaşlar ona pet verin lütfen.
Arkadaşlar petime bakın. İki tane petim. Pet böyle. Böyle bir şeyler var arkadaşlar.
Lütfen ona pet verin arkadaşlar.
Yemeklerim, arabalarım sıfır. Toys'ta bir tane bu var. Grill'de hiçbir şey yok arkadaşlar.
Gift gift.
Gift'de bugün şimdi size ne göstereceğim? Durun, kıyafetimi değiştirmeliyim hemen. Arkadaşlar bugün gizli bölmemi göstereceğim.
Arkadaşlar onun gizli bölgesini ben yaptım.
Ya sayılır.
Hayır sayılı değil. Her yerini ben yaptım.
Hayır, gizli bölmeye girişini ben yaptım arkadaşlar.
Sadece gizli bölgeye girişini o yaptı. Gerisini full ben yaptım.
Aynen.
Ama daha bitmedi arkadaşlar.
Evimi göstereyim bu arada arkadaşlar. Şöyle, çok fakirim. Benim hesabımı çalanlar Allah onunla ne etsin artık bilmiyorum. Benim hesabımı çaldılar. O yüzden çok zengindim normalde. Allah.
Arkadaşlar Flyride çok şey petleri vardı.
<laughs>
Ama işte dediğimiz gibi çalındı. Hesabına bak hackerlar girmiş. Çünkü biz hiçbirine şifre vermedik. Ah.
Ben arkadaşlar.
Versene.
Arkadaşlar. Tamam, çıktım.
Burada rush yaptı. Burayı ben yapıyorken arkadaşlar sonra bitti. Ve her yer olmadığı için.
Ezgisini yap.
Yok. Göstereyim. Bakın şurada Hollywood olduğu için kapının altından fanlar çıkacak.
Arkadaşlar şurada balkon ecim yapacak.
<laughs> Canım.
Arkadaşlar zor düşecektim. Şunu silmeyi unutmuşum. Şunu da sileyim bari şöyle. Allah, bu değil. Arkadaşlar ben çok fakirim.
Like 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 like.
Hemen petimi çıkarayım da.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Bu kanalı yeni açtı. Çünkü kendisinin kanalını da çaldılar, değil mi?
Aynen.
Onun kanalı vardı ama çalındı. Yani kapatıldı kanalı. Hani kapatılıyor ya. İşte kapatıldı. Yeni hesabı bu. Lütfen abone olun. Like atın videolara. Lütfen arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Ben çok fakirim. Birazdan da parkur çekeceğiz arkadaşlar.
Dediğim gibi çok fakirim. Şimdi ne diyeyim yani, çok fakirlik zor bir şey. Böyle çok güzel villalarım vardı. Ecrin de biliyor zaten.
Evet arkadaşlar, Robux'lu villaları vardı.
Robux'um da gitti. Her şeyim gitti arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, benim var Robux'um ama onu alamıyorum. Çünkü benim olduğu için ona alma imkanım yok.
Aynen arkadaşlar. Yok. Şimdi arkadaşlar normal server'a mı girsek diyorum Ecrin.
Yok diyorum, normal server'a girmeyin. Ben de şey yapalım. Böyle gezelim, bir şeyler alalım.
Tamam arkadaşlar için bunu hepsini yapacağım. Pet in. <laughs> Gıcık pet.
<laughs>
Arkadaşlar her şeyim silindi. Lütfen beni seviyorsanız like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olun.
Ve arkadaşlar lütfen arkadaş ekleyip bir pet, yani kedi bile olsa bir pet verin arkadaşlar lütfen.
Aynen. Yani böyle uçan pet olsun. Güzel pet olsun yeter ki. Arkadaşlar geziyoruz şu an. Vay. Arkadaşlar fakirlik neden bu kadar kötü olduğunu bilmiyorum. Neden bu kadar fakirlik kötü?
Arkadaşlar egg alıyoruz, kedi çıkıyor. Sonra dilenenlere veriyor Ayşe Tuba. Ayşe Tuba dilenenlere hiç kıyamıyor. Şu anda onda kedi ve dog var ya.
Aynen.
Dilenen birini görüyor. Aa çok yazık diyor. Köpeği veriyor, sadece kedisi kalıyor. Mesela öyle birisi yani.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Bu karakterim var. Karakterlerimi de bu arada göstermek isterim. Yanlış girdim. Bu var.
Karakterlerini gösterince video bitsin. Çok uzun olmuyor.
Tamam bu. Sonra bu.
Bu. Neymiş?
Bu. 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 Bu oyunun getirdiği bir şey. Bu.
Var.
Bu oyunun getirdiği bir şey arkadaşlar. Bu.
Bu da var.
Kendimi karakterimi şöyle göstereyim ben size. Karakterim budur. Lütfen beni arkadaş eklemeyi unutmayın. Bu arada
Hoşçakalın arkadaşlar.
arkadaşlar Ecrin hoşça kalın diye ben şu karakterle bitirmek istiyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.